Amazon papağanları, ağırlıklı olarak Orta ve Güney Amerika'nın tropikal bölgelerine özgü olan büyük ve renkli papağan türlerini ifade eder. Bu papağanlar, Psittacidae familyasına ait olup, Amazon yağmur ormanlarında, kıyı bölgelerinde ve çevreleyen habitatlarda yaşarlar. Amazon papağanları, evcil hayvan ticaretinde de popülerdir ve sahipleri tarafından sevgiyle yetiştirilen evcil hayvanlar olarak da tercih edilirler. Amazon papağanları, yaklaşık olarak otuz farklı türü içerir. Bunlar arasında en yaygın olanları şunlardır: yeşil yanaklı Amazon papağanı, çiftlik Amazon papağanı, sarı tacı Amazon papağanı, çiftli Amazon papağanı ve çiçekli Amazon papağanı. Her tür kendine özgü özelliklere ve renklere sahiptir. Amazon papağanları genellikle orta büyüklükte papağanlardır ve yaklaşık olarak yirmi beş ila otuz sekiz santimetre uzunluğunda olabilirler. Renkleri türe bağlı olarak değişir, ancak genellikle parlak yeşil tüyleri ve renkli yüz bölgeleri vardır. Bazı türlerin başlarında sarı, turuncu veya kırmızı bir tacı bulunabilir. Amazon papağanları, zeki ve sosyal hayvanlardır. Doğal ortamlarında sürüler halinde yaşarlar ve iletişim kurmak için çeşitli sesler çıkarırlar. Sahipleriyle güçlü bir bağ oluşturabilirler ve akıllı ve eğlenceli bir kişilik sergileyebilirler. Ayrıca öğrenme kabiliyetleri yüksektir ve bazen konuşma yetenekleriyle ünlüdürler. Amazon papağanlarının doğal diyeti, meyveler, çiçekler, tohumlar, fındıklar ve bazı böcekleri içerir. Evde beslenen Amazon papağanları için dengeli bir diyet sağlamak önemlidir. Bu diyet, kaliteli papağan yemi, taze meyve ve sebzeler, fındık ve günlük su tüketimini içermelidir. Amazon papağanları aktif bir yaşam tarzına sahiptir ve düzenli egzersize ihtiyaç duyarlar. Büyük bir kafese ve çeşitli oyuncaklara ihtiyaç duyarlar. Ayrıca, sosyal etkileşim ve zihinsel uyarılma için sahipleriyle zaman geçirmeleri önemlidir. Ev eğitimi için sabır, tutarlılık ve pozitif takviye gereklidir. Amazon papağanlarına sahip olmadan önce dikkate almanız gereken bazı önemli faktörler vardır. Uzun ömürlü hayvanlardır ve elli yıla kadar yaşayabilirler, bu nedenle uzun vadeli bir taahhüt gerektirirler. Ayrıca, güvenli bir yaşam alanı sağlamak için zehirli bitkilerden, ev kimyasallarından ve diğer potansiyel tehlikelerden korunmaları önemlidir. Amazon papağanları, güzellikleri, zekaları ve eğlenceli kişilikleriyle tanınan ilginç evcil hayvanlardır. Bununla birlikte, onlara evcil hayvan olarak sahip olmadan önce ihtiyaçlarını anlamanız ve sağlıklı bir yaşam sunmanız önemlidir. Eğer Amazon papağanlarına ilgi duyuyorsanız, veteriner hekimlerden ve yetiştiricilerden daha fazla bilgi ve rehberlik almanızı öneririm.